Check the mic and make sure it sound right, boy.
Wow. Oho.
Büyük olan tabii ki Olga'nın. <laughs> Şuraya bakar mısın? Olga'nın öğle arası saat birden ikiye kadar. Hemen şöyle koşturmaca sahile geldik. Dondurmamızı aldık. Arabada oturuyoruz. Hava baya kötü. Yani Haziran'dayız demezsin. O yüzden böyle arabanın içinde. Güzel palmiye ağaçları, kızgın bir deniz, tek tük insanlar. Haziran'ın ikisi. Silecek arabanın hayat damarlarından biridir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sileceğimiz yarım çalışıyor ve görüşüm gerçekten berbat durumda. Yavaş yavaş Allah'a emanet dikkatli bir şekilde ilerliyorum. Gördüğünüz gibi silecekten artık hayır gelmiyor. Var var. Var. Kolay gelsin. Şey, e, açıp bakmam lazım. Çok uzaktan geldi ama.
Anlıyorum ama açtıramam.
Niye?
Bunu açarsam bunun kargo ücreti bana bu sefer mal oluyor.
Tamam, önemli değil. Ben kargo ücretini her türlü vereceğim ama e, açıp görmem lazım. Eğer bir yerinde bir şey var mı? Ukrayna'dan geldi.
Tamam işte bir şey varsa, heh, eğer herhangi bir şey varsa zaten benimle işin olmayacak.
Parasını her türlü vereceğim.
Sen direkt adamdan anlaşma kodunu alacaksın. Şubeye gideceksin kotada olmadan sabah erkenden. on ikiye kadar gitmen gerekiyor.
Tamam da sen buradayken açıp görmem lazım değil mi bu işi? Yani eğer kargoda bir şey var mı diye.
Abi anlıyorum senin demek istediğini.
Hı hı.
Ama bunu ben görsem de görmesem de yani benlik bir sorun olmuyor. Yani ben gördüm demiyorum zaten adama. Sen diyorsun ki çekiyorsun resmini, abi kırık geldi malzeme. Gönderiyorsun, şubeye gidip iade kodunu veriyorsun, geri geliyor.
Tamam yani ben o zaman bunu e, parasını ödeyeceğim şimdi sana.
Tamam.
Sen buradayken bekleyeceğim, açacağım.
Abi bekleyemem işte ya. altıya kadar benim gitmem lazım.
O zaman önce bunu açacağım, sonra parasını vereceğim. İkisinden birini seç.
Abi.
Hızlı hızlı yapacağım, merak etme. Tamam.
Tamam aç abi. Aç.
Ukrayna'dan geldi aga bu, elektronik elektronik alet.
Abi anlıyorum. Anlıyorum ama yani beni de anlaman lazım.
Elimde patlar.
Günde yüz tane kargo dağıtıyoruz.
Ben
Yetişmeye çalışıyoruz.
farkındayım kanka. Çok hızlı bir şekilde hemen açacağım.
Yani acelem var çünkü o yüzden yani.
Tamam, hiç hiç sıkıntı yok. Hemen açacağım bunu, göndereceğim sana. Yani şöyle bir bakacağım. Sen de buradayken.
Aa, gördüğün gibi bak içinde bir cam. Direkt patlamış aha. Biliyorum çünkü bu Ukrayna'dan geldi. Bunu sağa sola bam güm atıyorlar bunu. Sen atmıyorsan bile senden önceki adam attı bunu. Öbürü attı. Beriki attı. Dur şu eve koymayayım, cam gelmesin içeri. Bu bir de benim şeyimden yani kayınpederimden hediye Ukrayna'dan. Böyle bir şeyi kabul edemem yani. Yani bu ürün tamamen ben bunu aha, ben bunun kontrolünü zaten yaptım.
Video çekiyor musun Muhammed?
Bu ürün bana ilk geldiği zaman hiçbir yerinde bir şey yoktu.
Tamam abi, kırıksa kırık da Allah aşkına ben gideyim, gözünü seveyim. Yetişmem lazım. Çok acelem var.
İyi de bu konuda ne yapacağız şimdi? Bu kırık.
Tamam dediğimi yapacaksın abi. Ben, ben sana dedim benim beklemem sana bir fayda etmeyecek diye.
E sen bana bir şey veremiyor musun bu kargo hatasıdır diye?
Veremiyorum işte abi. Kargo hatası değil bu.
Hangi kargo bu?
Bunu veriyorlar kargoya. Bunu hiçbir kargo atıyorum camdır, ekmektir, odur, kurandır, murandır deyip de ön, ön torpidoya koymaz mı? Bir kişi koy, iki kişi koy, beşinci kişi fırlatır yani.
Hmm. Bir dakika kanki. Ee, sen e, hangi sürat kargo çalışanı mısın?
Evet.
Şimdi e, şimdi
Abi gözünü seveyim. Vallahi pişman oldun getirdiğime. Kur'an çarpsın ezan okuyun abi.
aga yapacak bir şey yok. İşim bu, getireceksin yani.
Abi anlıyorum da ama diyorum daha acelem var. Ben herkesi böyle kontrol ettirirsem ben kargo dağıtamam ki.
Şöyle göstereyim. Sizin arkadaş e, sürat kargodan böyle geldi. Aldım ürününü şuradan, şu camı kırık bir şekilde. Şu anda kargo ücretini vereceğim ama bunu artık gerekli prosedür bir şekilde ayarlanması lazım. Yani bunu böyle geri gönderebilir miyim? Şu anda.
Şu anda ben bunun ücretini almak zorundayım. Teslimatına girmek zorundayım. Senin bunun anlaşma kodunu alıp şubeye gitmek zorundasın.
Tamam, var mı bunun kağıdı mağdı bir yerinde bir şey?
Abi kağıt adam zaten sana anlaşmalı yollamış bu kargoyu. Nereden aldın? Ukrayna'dan gelmiyor mu kargo?
Aha.
Trendyol değil, N on bir değil. Trendyol veya N on bir olsa iade kodunu direkt verirsin bana, ben geri yollarım.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunu Ukrayna'dan sana şahıs yollamış. Anlaşmalı mı yolladı? Kar nasıl oldu ben bilmiyorum. Sen adamdan kodunu alacaksın bir şekilde.
Hı hı.
Gidip şubeye geri göndereceğim. Ben bunu en baştan beri sana söyledim. Sen bunu burada on dakika mı yedin zaten ya rahat.
Al kanka, beş lira sende kalsın beklettiğim için.
Evet.
Ben hazırım abi. Ben hazırım abi.
Hı hı. Nasıl olmuş?
Dur dur tatlım, cam olabilir burada. Gördüğünüz gibi benim böyle durumlarda hani nasıl davranmam gerek, bilinçli bir tüketici değilim. Şimdi geldi ürün. Şöyle şurada bir kırığı var. Hani bu çok büyük bir problem oluşturacağını sanmıyorum. Çünkü yedek camı var. Bununla bu kullanabiliriz. Eğer biz bunu tekrar kargoya vermezsek bu zaten kırılacak bir şey değil evde kullandığın zaman. Ama burada şimdi şöyle bir, şöyle iki tane şişi var. Bunun toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane şiş olması lazım. E lan biz zaten bunun için sekiz şişi koyduk. Bu altı tanesi nerede bunların? Abi bir dakika lan, bu böyle değildi. Şu an bu küçücük bir, yani kendi boyu kadar bir kutuda geldi. Ama bu bir sürü böyle büyük bir kutudaydı ve bir sürü kağıtlarla sıkıştırılmıştı. E bunu demek ki açıp kontrol ettiler. Salaklar büyük ihtimal gümrükte şeyini düşürdüler bunun. Ee, şişlerini düşürdüler. Büyük ihtimalle. Abi çocuğa da harbiden boş boşuna beklettik lan. Çocukluk bir mevzu yok ki. Biz bunu Ukrayna'dan resmi bir e, iyi bilinen bir kargo şirketiyle başka bir şehre gönderdik. Kiev'den bir adını hatırlamadığım bir şehre gönderdik. Orada da bir kamyoncu adam aldı bunu Ukrayna'dan İzmir'e getirdi. İzmir'den sonra da işte sürat kargoyu verdiler sağ olsunlar. Hani bizi uğraştırmadılar oradan nasıl alacağız diye. Sürat kargoyu verdiler. Oradan da İzmir'den Gölcük'e geldi. Yani hani bu sürat kargonun da hatası olmayabilir. Bu kamyonda da kırılmış olabilir. Ukrayna'da iyi bildiğimiz şirket de bunu kırmış olabilir. Her şey olmuş olabilir. Normalde sekiz tane şişe olması lazım ama içinden iki tane çıktı. E ben bunun içine zaten sekiz tane koyduğuma eminim. Ben paketledim en son. Bilmiyorum. Yani kapıda ödeme. elli beş lira kapıda ödedik. Bir şey değil. Ukrayna'dan buraya kadar geldi. Arada tabii ki bu sefer şeye yirmi dolar falan ödedik kamyoncuya. Ee, Kiev'den öbür şehre giderken de ne kadar ödedik hatırlamıyorum. Yani bayağı bir para ödedik. Elimizdeki ürün bu. Yani büyük ihtimalle bunun iadesini ben kime yapacağım? Ki zaten bu ürünü benim kayınpeder aldı. E, o eve sağ salim ulaştırdı aldığı şirket. Bu saatten sonra niye adamlar mesuliyet kabul etsin? Tırcı zaten resmi değil. O bir şey yapamaz. Patladı elimizde. İnşallah camı değiştirince çalışır diyelim. Bir onu deneyelim en iyisi. Heh, şöyle. Evet. İnşallah bu sağlamdır. Tatlım. <laughs> Tek eksiğimiz şişler olur. Çünkü alet çalışıyor. Evet, bu da göründüğü kadarıyla sağlam. Ek yerleri biraz kötü. Zımparasını iyi yapmamışlar. Ama tamam, camı kurtardık en azından. Yedek olması bu arada müthişmiş. Keşke mallık etmeseydik de bunu çıkartıp bunu da sarsaydık bir şeyin içine. Ya bilemiyorsun işte, tecrübe tecrübe. Her şey tecrübe.